Herkese selamlar arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Ferit ve Seyran arasında yaşanacaklar bizleri adeta ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Hatta yeni bölüme ait gelen bir detay bizleri şok etti adeta arkadaşlar. Pelin'in karnındaki bebeğin babasının Abidin olma ihtimali bizleri heyecanlandırdı adeta arkadaşlar. Peki böyle bir şey nasıl olabilir? Ben açıkçası bu durumun Abidin olmayacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde detaylar tabii ki de gelecektir. Ama Pelin'in bebeğinin Ferit'ten olmadığı kesin. Ferit'e dayısı tarafından büyük bir baskı uygulanacak tabii ki de Pelin'in. Ama Ferit tabii ki de çocuğun kendisinden olmadığını dayısına da Pelin'e de kanıtlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Pelin'in bebeğinin babası da diziye dahil olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama Abidin'in ben açıkçası Pelin'in bebeğinin babası olduğunu düşünmüyorum. Eğer çıkarsa da adeta şok oluruz diyebiliriz. Diziye ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.